ÖĞRENİRİM Öğretmenim kanalının kıymetli L G S öğrencileri, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Bir L G S sorusuyla daha karşınızdayız. Bu metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? İşte vurgu sorusu. Yukarıdaki metinde aşağıdakilerden hangisi vurgulanmıştır? Yukarıdaki metinde ya da bu metinde aşağıdakilerden hangisini dikkat çekilmiştir? Yukarıdaki metinde ya da bu metinde aşağıdakilerden hangisi ana fikirdir gibi tarz sorulara ne diyorduk? Ana fikir soruları diyorduk. Hemen öncüle geçiyorum. Din, toplumların barış ve huzur içerisinde yaşamalarını temin etmek üzere çeşitli ilke ve düzenlemeler getirmiştir. Bu doğrultuda adaletli davranma, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşularla iyi ilişkiler içinde olma gibi tavsiyelerde bulunmuştur. A. İnsanlar arası ilişkiler. Evet, doğru cevap şıkkına bu benziyor. Bir kenarda dursun. B. Temel hak ve özgürlükler. Hayır, bu değil. Temel hak ve özgürlükler deseydi yukarıdaki öncülüğü paragrafı biraz daha bireysel yazardı. Tamamen toplumsal olarak yazmış. C. Dünya ve ahiret dengesi. E, ne dünyadan bahsetti ne ahiretten bahsetti. D. İnanç ve ibadet ilişkisi. Hayır, imandan bahsetmedi, ibadetlerden bahsetmedi. Dolayısıyla doğru cevabımız A. İnsanlar arası ilişkiler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.